Sol alta bakarsanız kaykay yazıyor. Artık kayacak mıyız, ne yapacağız bilmiyorum.
Dur Efe, ben de yine.
<laughs> Kaykay yazdığına göre. <laughs> Hadi bakalım.
Efe, ben de yine var.
Yeni sezon geldi. Chapter üç. Spider-Man geldi. Savaş biletini alacağız.
Evet arkadaşlar, Chapter üç geldi. Yükleniyor şu anda.
Ana yükleniyor.
Hadi bakayım.
Bağlanıyor arkadaşlar, bağlanıyor. Hadi bakalım. Şu an dokuz bin tane canlı yayın yapılıyor. Onların içinde ben bence sonuncuyumdur. Yani sıfır kişi izlediğine göre. Adamları bir milyon kişi izliyor. Birisi sıfır kişi, hatta eksi. Evet. Hadi bakalım. Bakalım yeni sezon nasılmış arkadaşlar. Sinsi santral gitmiş mi? En çok merak edilen sorulardan biri. Çünkü daha oyun ilk baştan beri sinsi duruyordu. Galiba sinsi olduğundan duruyordur.
Dur Efe.
Hala bağlanamadı.
Arkadaşlar Chapter üç geldi. Bunun hatırına bir yayına gelenler like atmayı unutmayın.
Aynen. Yayına geldiyseniz hemen like atın. Videoyu beğenin. Beni sevindirmiş olursunuz. Hadi bakalım bağlansın ya. Bir de burada beş dakika mı bekleyeceğiz?
Harbi ya. on bir dakikadır oyuna girmek için çabalıyoruz ha.
<laughs> Evet ya. Poyraz sen nasıl girdin aniden <laughs> öyle? Hızlıca. İlk giren galiba sensin yani şu oyunda. Bu arada kanka şey çabucak olur ha. Bir şey mi dedin? Tamam. Maça mı girdin? Bekle, biz daha bağlanmadayız ya, bağlanamıyor.
Oğlum daha giremedik. Aa, bir hata oluştu. Hay aksi Fortnite. Aa, dur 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 ben girdim, bekle. Poyraz dur.
Nasıl girdin?
Arkadaşlar. Durun.
Şu an beni sokmuyor oyun.
Evet, savaş bileti karakterlerimiz. Evet, Spider-Man. Unity ile beraber.
Ciddi misin?
Dur.
Acaba canlı yayını ka- kapatsam mı ki?
Ah.
Dur.
Aha.
Dur.
Devam et. Aa girdi. Girdi. Arkadaşlar girdi. Girdi. Oo kuruluş. Kuruluş direkt şeyi yapmış. Kendi heykelini. Oo Battle Pass'teki karakterler arkadaşlar. Savaş biletindeki. Oo Spider-Man. Spider-Man.
Dur dur dur. Lan bu ne?
Spider-Man. Oo, oh my god. Hayır hayır, şu an katılma. Ha. Tamam tamam bunu al.
Aa, bug'a girdi oyun. Aa, abi oyun bug'a girdi.
Harbi oyun bug'a girdi ya.
Şu an bana <laughs> hayal tablesi.
Atla da.
Atla olmuyor işte orada.
Bir dakika.
Arkadaşlar şu an çok kötü bir bug yaşıyor.
Sen de mi şu şey beleş verilen şeylerde kaldın?
Ha evet.
Aa girdim ben. Ben girdim ben girdim ben girdim. Sa- arkadaşlar savaş bileti. Ee, ilk önce ön ekrana bakalım. Ee, modlara bir bakalım.
Hadi. Ee,
Evet.
hadi ya.
Tamam bunlar aynı.
Buradan, buradan çıkamazsın ya.
Şimdi savaş biletine geldik.
Çıkarım çıkarım.
Savaş bileti. İlk skinimiz.
Arkadaşlar galiba beş yıl sonra çıkacağız buradan da, bu ekrandan da.
Bu skin yalnız güzelmiş. Buna bakalım.
Böyle bir şey yapabiliyoruz mu?
Durun durun durun. Oha.
Vallahi
Bu ne lan?
<laughs> Hmm, oyun girmeyi düşünmüyor galiba arkadaşlar.
Oy çok iyi. Optimus'un motoru.
Yani bizim girmemizi istemiyor.
Ay arabası. Durun. Lama skinimiz klasik Fortnite lama.
Aynen. Klasik.
Ha bir de onun karanlık hali. Şöyle şu dans. Oo planör.
Aa girdi girdi girdi.
Planör bayağı iyi.
O. Aa, bir dakika.
Bir de şunlara bakalım.
Savaş bileti kap.
Oo.
Bak bak bin yüz elli bakayım var. Şöyle hemen. Savaş biletini satın al. Bir dakika, satın alımı onu alıyor.
Aa bu... Oğlum bir dur.
Hadi bakalım.
Güzelmiş ya skin. Oy. Arkadaşlar bir dakika siz göremediniz.
Bu sezon yirmi iki Mart'a kadar sürecek arkadaşlar.
Ah bir daha.
Hadi bakalım. Hadi ya, alacaksan al.
Emota bakın. Çok iyi.
O kadar hızlı mı yaptım doğrusu?
Bir de onun karanlık hali var. Güzel. Güzel hatta. Evet bu skinimiz de çok güzel değil. Güzel. Ve Spider-Man. Şöyle arkadaşlar.
Abi benimki bug'a girdi.
Dansımıza bakalım. Beleş.
Aa, kanka benim yayınıma bak, bug'a girdi.
Sırtlığı da güzel.
Aa.
Oo. Aha Spider-Man.
Aa. Bug'a girdi yemin ederim.
Örümcek'in.
Ben de içeyim.
Bir dakika.
Tamam.
Kuruluş nerede? Güzel olabilir mi? Aynen. Niye? Planör çok iyi.
Abi hadi.
Bir, bir, bir. Arkadaşlar yeni haritamız bu. Şöyle.
Abi hadi ya.
Tabii bu her yeri açacağız.
Ya biriniz bana davet atsın. Ee, biriniz bana davet atsın. Poyraz bana bir hemen davet at. Poyraz hadi.
Attım attım.
Lan biriniz bana davet at.
Çünkü oğlum chapter üç. Aynen. Kuruluş özel skin.
Bug'a girdi. Arkadaşlar. Oyun bildiğiniz bug'a girdi. Abi oyun bug'a girdi bende. Kanka. Kanka.
Ben.
Ah tamam. Abi oyun bug'a girdi, yemin ederim. Delireceğim ben, keşke şöyle. Ağlayacağım.
Dur.
<laughs> Lan hadi. Hadi.
Bir dakika. Biraz bana bir kaptanlığı versene.
Abi valla delireceğim kanka. Bug'da kaldı benimki. Satın alınıyor yazısı çıktı sadece. Şu an hala onda yüklenmede. Ya.
Kapıyı aç aynen.